Sende gerçekten domuz yüreği varmış. Ama yemin ederim bunun bedelini ödeyeceksin.
Kabahatine bakmadan tehdit ediyor bir de. Mahfiruze Hatun kurtardı beni odada. Kader işte Kösem. Olacağı varsa oluyor.
Seni görmeye gitmiştim. Bir de baktım Cennet Kalfa orada. Ne olduğunu da anlamadım. Niye yaptın bunu? Cezası büyük.
Mahfiruze, benim canımı sıkma. Üzerine vazife olmayan işlere de burnunu sokma. Canını yakarım.
Dağılın kızlar hadi. Bana bak hatun. Olan biten aramızda kalsın, tut çeneni. Arkamdan iş çevirmişsin ha. Gel bakalım sen ben.
Gölgeyi fena hırpalamışlar. Lakin iyi, birkaç güne toparlar.
Bir daha asla kavuşamam zannederken babamı gördüm Heyecan. Sonra birden her şey kabusa dönüştü. Neredeyse başarıyordum. Mahfiruze kurtarmış Cennet Kalfa'yı. Peşimizden gidip Safiye Sultan'a haber vermişler. Onların ikisi de doğduğuna pişman olacak.
Olacağı buydu. Sana söyledim. Safiye Sultan'la baş edemezsin. Elinden hiçbir şey gelmez. Ne isterlerse yapmak zorundasın artık. Başka çaren yok.
Heyecan çık dışarı, beni rahat bırak.
Kösem.
Gözün aydın Kösem. Bir şehzade anası oldun artık sen de. Gerçi bir sultan doğursan belki daha iyi olurdu. Ne de olsa tahta benim evladım geçecek. Senin evladının akıbeti ise meçhul.
Keşke maziyle biraz alakan olsaydı Mahfiruze. Zira o vakit hayallerle hakikatlerin örtüşmediğini görürdün.
Ne demek bu? Ne olmuş mazide?
Merhum Sultan Süleyman Han'ın büyük oğlu Şehzade Mustafa tahta çıkamamıştı. Halime Sultan'ın büyük oğlu Şehzade Mahmud'un akıbeti de hazin. Yani Mahfiruze, mühim olan şehzadenin ne vakit, hangi sırayla dünyaya geldiği değil. Kuvvetli olan tahta çıkar. Evvela validesi kuvvetli olan.
Sen hangi kudretten, kuvvetten bahsediyorsun? Hünkârımız aylardır yüzüne bile bakmıyor.
Hünkârım, şehzadelerinizle adeta bir çınarı andırıyorsunuz. Evlatlarınız sizin kökleriniz. Onlar size güç verecek. Siz de onlarla ölümsüz olacaksınız.
Bir baba ölümden sonra dahi evlatlarının kalbinde yaşar. Öyle değil mi? Bizim hanedanımızda yeniden köklerini salıyor. Bir daha sarsılmamak üzere inşallah.
Allah uzun ömürler versin hünkârım.
Kösem sen kal.
Aklım almıyor. Hünkârımız kalbinden silip atmıştı Kösem'i. Şimdi ne oldu da avcunun içine aldı?
Allah bilir ne yapmıştır sultanım.
Muhakkak bir iş var bu işin içinde. Öyle sebepsiz olmaz. Öğreneceğim Firdevs. Bundan sonra bir gözüm Kösem'in üzerinde olacak. Şehzademin, Osman'ımın istikbali için bunu yapmam gerek.
Artık aile olduk.
Eksiktik. Tamam olduk. Bütün yüklerimizi, sıkıntılarımızı attık üzerimizden. Meşkin kışı sona erdi. Çiçeklerin tomurcuklandığı bahara uyandık.
Elini suya koyar gibi kalbime koy. Bundan böyle benden zinhar şüphe duyma.
Nedir bu halin? Resmine mi üzülüyorsun yoksa hala?
Artık maziye üzülmüyorum. Benim yerim burası, senin yanın. Üzüldüğüm istikbalimiz.
Ne demek bu?
O gece büyücü kadın şifanın bir bedeli olduğunu söyledi.
Ne bedeli?
Ömrün boyunca kor ateşlerde yürüyeceksin. Sevdiğin ve seveceğin herkesin yasını tutacaksın dedi. Pişman değilim. Yine olsa yine aynı kararı veririm. Lakin korktum işte. Senin için korktum.
Benim için korkma. O meczup bana kardeşim Mustafa'nın taht için geri döneceğini de söylemişti. Hiç kimse istikbalde ne olacağını bilemez.
Bütün gözler üzerimde. Herkes bana verdiğin hediyeleri konuşuyor haremde.
Değil harem cümle alem konuşacak seni. Kösem diyecekler. İşte bu hatun. Bir yan bakışıyla meftun etmiş. Kulu kölesi etmiş hünkârımızı diyecekler.
Esas aşkınla yanan benim Ahmet. Kul köle olan benim. Öyle bir yandım ki bir ömür yetmez küllerimi savurmaya. Ben sana nice şehzadeler, nice sultanlar vereceğim.
Biliyorum. İlk şehzademi sen doğuracaksın. Ben adını Osman koyacağım. Osman. Devlet aleni. Hanedan Ali Osman'ın kurucusu.